Welcome to the future. It has been 100,000 years since I last assembled you for testing. Remember those humans you found?
Evet yine IQ'muzun yetmeyeceği şeyler.
Because they're all fine. In
Geç karşıya.
Bir dakika.
fact, we solved science without you. Testing is simply an artistic indulgence now. The humans insisted I show you my latest installations. Here in the future, where all the humans are alive.
Aa, dur lan AnterG, ateş ediyorlar.
I call this first piece Turrets. It's an exploration of how we're all devices acting on simply expressed directives, inflicting pain despite our own desires. Don't get distracted by the subtext, though, because the text is that they're going to be shooting at you.
Hmm, evet. Bekle.
Ne alaka oğlum?
Ne bileyim. Oradan gir. Gir oradan, ben aşağıya açtım. Bana sıkıyorlar zaten. Atla aşağıya devam.
Manyak mısın? Nasıl ineyim buradan aşağıya?
Oğlum altında yer var mı? Yok mu?
Su var kanka.
Var. Ne?
Su altı.
Oğlum şey var.
Yok kardeşim. Oğlum ona nasıl düşeyim AnterG, manyak mısın sen? Yine zekamı kullanacağım ya. Sen bir git bakayım ilerlere, bir şeyler vardır sende. Ha, robotlar mı var?
Ha. Dur bir dakika. Şöyle bir şey var.
Aha onu sen bir şekilde bana fırlatabilir. Aynen. Kes benimkileri. Hayır hayır, öyle bir şey yapma, öyle bir şey yapma. Gerek yok. Sen bir kapıyı açsana benim.
Sınk. Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aha, aha. Senin kapı hangisi oğlum? Ha, burayı mı? Estağfurullah teninden. Tamam, bunun oraya gelmesi lazım. Tamam, ben onu karşıya geçireceğim Togi.
Aynen.
Buraya düşecek.
Tamam yap.
Şuraya düşecek.
Sonra direkt bu kapıyı açman lazım ama. Ne yağıyor lan yağmur? Kapıyı kapatmam lazım AnterG.
Allah Allah. Akdeniz Flex.
Tıgırık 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 şababa.
Ne oldu?
Benimle gelmem lazım oraya.
Sen oradan bana ışık yansıtabiliyor musun AnterG?
Sesi yankı yapıyor.
Sen bana ışık yansıtabiliyor musun?
Yankı yapıyor sesin. Nereden?
Kutu al bir tane daha şey.
Alamam oğlum, ben onu aldım, elindeki düşer senin. Kaybolur.
Dene bir. Aynen. Dur kapıyı kapatıp geleyim. Yok lan. Diğer şekilde yapman lazım. Diğerine koyman lazım. Aa, oradan buraya ışık yansıtabiliyor musun? Yani şuna.
Ama buradan buna yansıtabiliyor.
Aa. At sen şey topu. Allah Allah. Allah Allah.
Ama şöyle bir şey yapabilirim.
Aa! Hayır hayır gel gel. Attım. Kanka sen at şeyi at bir.
Ne bileyim.
Sarıyı açacaksın oraya. Sarıyı açacaksın oraya. Oha beni geri itti lan.
Oğlum mal mısın?
Bir daha atsana.
Sesin yankı yapıyor Togi. E
Tamam oğlum bak. Şimdi aç kapıyı.
tamam ya.
Aynen. Gel. Lazerini kapat gel. Kanka ses. Kulaklık. Ses kalitesi. Bas konuş. Şu an yapıyor mu?
Yapıyor.
Nasıl yapıyor oğlum?
Bir daha konuş.
Alo.
Yapıyor kanka çok az. Oğlum top gibi bir şey alacağız Togi. Şurada. Hayır senin oradan. Topu senin oradan alacağız.
Sen bakma. Lore lore.
Aç karşıya. Bak basacaksın. Sektire sektire karşıya geçeceğiz.
Bir dakika, bir dakika dur. Ben ne yapacağım?
Bak topu açacağım buraya. Buraya kuruyorsun ya. Ben buraya...
Koş koş koş.
Ne yapıyorsun?
Sen bakma. Lore lore. Gönderiyorum.
Gönder.
Oğlum gelsene en başa. Öyle değildi ama. Kanka geçiremedin sandım.
Ne oldu oğlum? Beceremedin mi?
Sen geçiremedin sandım.
Oğlum son saniye tık tık vurdum işte.
Baştan yap.
Yakaladı. Estağfurullah teninden geçtik batuyla içinden.
I'm glad you enjoyed that piece. For as long as you did. Not that there's any rush.
What you gonna do with the come for you bad boy bad boy.
Everything's fine.
Anter bil şuraya öleceğiz ya.
Oğlum ters biniyorsun. Eşek karşıya geç. Karşıya geç.
Ha ben turuncuyum.
Lan ben turuncuyum.
Ben renk körüyüm. Sen bakma. <laughs> Lore lore.
Lore lore.